Mevlana Halid Bağdadi, Kaddesallahu sırrahul aziz buyurmuştur ki, Zikri kalbiye devam et. Yolda giderken de olsa onu bırakma. Her işinde Allah'ın kuvvet ve kudretine iltica et. Sadat-ı Kiram Hazretlerinin ruhaniyetinden istimdad et. Alimlere ve Kur'an hafızlarına ikram et. Mümkün mertebe Kur'an kıraatiyle ve en çok da fıkıh ilmiyle meşgul ol. Huzuru kalp seni bu işten alıkoymasın. İnsanlara eziyet etme. Sonra hiç kimseyi gıybet etme. Her ne kadar başkaları sizin gıybetinizi ederlerse de. Nefsin için dünya menfaatlerinden bir şey alma. Alırsan şer'i şerife uygun al ve aldığını da hayra sarf et. Mümin kardeşlerin aç ve muhtaçken şehevat-ı nefsaniyene sarf etme. Hiç kimseyi tahkir etme. Nefsini hiç kimsenin fevkinde tutma. İbadat-ı kalbiye ve bedeniyete içtihadını bezl ile hayır ameli yapmadığını hesap et. Niyet, ibadetin ruhudur. İhlassız niyet olmaz. Senden büyük de ihlas olmazsa, senden olmayacağı aşikardır. Eğer sen kendini her hayırda müflis görmezsen, bundan büyük cehalet olmaz. Kendini kesme. Zira Cenab-ı Hakk'ın fazlı ve rahmeti, kul için ins ve cinnin ibadetinden hayırlıdır. Mevlana Halid-i Bağdadi, Kaddesallahu sırrahul aziz, yine şunları buyurmuştur. Cenab-ı Hakk'ın fazlını, ibadatını terke sebep kılma ki, şeytan, insanın aklıyla oynayıp da aldatmış olmasın. Zikri kalbe devam et. Sana zikirden bıkkınlık gelmesin. Yürürken dahi olsa, Cenab-ı Hakk'ın havl ve kuvvetine temessük et. Sadat-ı kibar, Kaddesallahu sırrahum, hezaratının ruhaniyetlerinden istimdad et. Hamele-i Kur'an, ehli ilim ve hafazayı Kur'an'a ikram et. İmkan oldukça kıraatle iştigal et. Fıkıh ilmine başka ilimlerden fazla önem ver. Huzuru kalbi sizi fıkıh ilmiyle uğraşmaktan alıkoymasın. Zira bu hal, meşrebin darlığından ve tabiatin ademi vüsatindendir.
İmam-ı Müslimîn'in, vüzeranın ve ümeranın ıslahı haline dua et. Cenab-ı Hak'tan İslam'ın küfr üzerine galip gelmesi için dua et. Vücudunu terke, mevcudiyetini bezle amade ol. Bulunana kanaat göster. Sahibi makamı Mahmud'un sünnetine temessük et. Hidayet bahçesi oldukça solgun ve perişandı. Onun feyizlerinin bulutu sayesinde yeniden yeşerip parlaklık kazandı. Eğer son zamanlarda onun mimar gibi olan lütfu, iman yapısının temelini yeniden atmamış olsaydı, viraneliğe yüz tutardı. Ey nefsin hilelerinden ve şeytanın aldatmalarından kurtulmak isteyen kişi! Sen canu gönülden onun kölesi ol.